Herkese merhaba arkadaşlar. Anthony Joshua Alexander Usyk arasında gerçekleşen dev rövanşın kazananı Alexander Usyk oldu. Alexander Usyk ile Anthony Joshua kararı beklerken, özellikle de hakemlerin vereceği kararı beklerken ikisi de çok gergindi. Anthony Joshua bu maçı kendisine verebileceğini düşünüyordu hakemlerin. Aynı şekilde Alexander Usyk de bu maçta önde olduğunu biliyordu ama herhangi bir lobi kazasına kurban gitmek istemiyordu. Bu yüzden Alexander Usyk de endişeliydi. Ta ki sunucunun Alexander Usyk'in kazandığını söyleyene kadar. Alexander Usyk bölünmüş bir kararla Anthony Joshua'yı geride bırakmayı bildi. Kemerlerini Alexander Usyk tekrardan korudu. Anthony Joshua maç sonrası tuhaf bir tepki verdi. Tuhaf bir şekilde Usyk'in iki tane kemerini yere düşürdü. Sonrasında da Usyk'in takımına yönelik bir saldırıda bulundu. Ufak çaplı bir saldırıda bulundu. Ve sonrasında ringden hızlı bir şekilde Anthony Joshua indi. Tekrardan geriye gelip Anthony Joshua bir konuşma yaptı. Ve o konuşmayı yaptığı o açıklamayı da merak eden arkadaşlar var. Herkes bunu merak ediyor. Ben size Anthony Joshua'nın bu açıklamayı neden yaptığını ve sonrasında da Alexander Usyk'in açıklamaları var. Onları sırasıyla sizlere aktarayım. Anthony Joshua neden böyle bir şey yaptığını şu şekilde ifade ediyor. Bir şeyleri kalpten yapmaya çalıştığınızda ve herkes anlamadığında diyor. Sadece kalptendi, kendime kızdım, başkasına değil sadece kendime. Yani burada diyor bir şeyler yaparken kalpten yapıyorum ve bir şeylere kızdım ama insanlara değil sadece kendime kızdım diyor. Bir başkasına değil diyor Alexander Usyk. Ben de düşündüm ki buradan çıkmalıyım çünkü kızgınım. Herkes gibi sinirlendiğinde aptalca şeyler yapabilirsin diyor. Yani o an diyor sinirliyim, ringden çıkmam gerektiğini düşündüm ve aptalca şeyler yapabilirdim. Bunu yapmamak için ringden çıktım ve sonrasında diyor kızdım ve sonra anladım ki kahretsin bu spor, doğru olanı yapıp geri dönmeme izin ver. Yani şunu diyor. Yani yaptığımız özellikle de işin spor olduğunu, kendime kızdım ama bu işin spor olduğunu, doğru olan geri dönmem ve rakibimi tebrik etmemdi diyor. Ve ben de diyor doğru olanı yaptım, geri döndüm, rakibimi diyor tebrik ettim diyor. Anthony Joshua, Anthony Joshua'nın açıklamasını birazdan aktaracağım. Ring içerisindeki o konuşmasını aktaracağım. Usyk'in açıklaması var. Usyk'in açıklamalarını da aktaracağım. Şunu söylüyor Anthony Joshua'ya, oradan bir ses şunu söylüyor. Profesyonelliğini sürdürmelisin diyorlar bir ses. Kime konuşuyorsun diyor Anthony Joshua. Yani sinirli bir şekilde. Alexander Usyk'in Joshua maçı Joshua ile ilgili yaptığı açıklama ile ilgili de açıklaması şu şekilde. Neden bu açıklamayı yaptığını, yaptığını şu şekilde söylüyor Oleksandr Usyk tepki olarak. Şu anda biraz sinirliyken pek bir şey hissetmedim. Sadece ortak duygular, her şey yolunda. Sadece biraz iletişim kurmamız gerekiyor diyor. Hani iletişimde olmamız gerekiyor diyor. Büyük bir ihtimal bunu Joshua ile e, iletişim halinde olmalıyız diyor. Benim hakkımda söylediği iyi şeyler benim de kabul ettiğim şeyler diyor. Anthony Joshua'nın diyor ring içerisindeki söylediği şeyler iyi şeyler benimle ilgili. Benim de kabul ettiğim şeyler. Ama bunu kalbimin derinliklerinde kabul etmiyorum. Çünkü mütevazi bir insan olarak kalmak istiyorum. Ama diyor bunu diyor kalbimin derinliklerinde kabul etmiyorum ve bir yerde samimi bulmuyorum diyor ee, Oleksandr Usyk. Yine devam ediyor Usyk. İçimdeki gururun büyümesini istemiyorum. Bu böyle bir şey. İyi sözlere inanmam diyor. Hani içimdeki gururun diyor büyümesini istiyorum. İyi şey, iyi sözlere inanmam diyor Oleksandr Usyk. Anthony Joshua'ya saygı duymaktan başka bir şeyim yok. Onu biraz duygusal gördüm ve takım arkadaşlarımdan bazılarını çekiştirdiğini gördüm ve bu tam bir dövüş gibi görünüyor diyor. Görünüyordu diyor. Yani takım arkadaşlarımdan bazılarını çekiştirdi. Bu tam bir dövüş gibi görünüyordu diyor. Ve ona bunu yapmasını tavsiye ediyorum. Çünkü çoğu korkunç sokak dövüşçüleri diyor. Yani takımımdaki herkes diyor dövüş etmeyi çok iyi biliyorlar. Ben diyor ona diyor tavsiye ediyorum. İstersen böyle bir şey yap ama hasarlı çıkacak sen olursun gibisine cümleler kullanıyor. Şu anda diyor yirmi maçım var ve yirmi galibiyetim var. Adamlarımdan bazılarının knockout yoluyla yirmi dövüşü, yirmi beş galibiyeti var. Yani şunu demesini istiyor. Takımımdaki herkes benden daha iyi diyor ve boksu iyi biliyor diyor Oleksandr Usyk. Yine Anthony Joshua'nın açıklaması şu şekilde devam ediyor. Anthony Joshua açıklamasına: yürekten bir şeyler yapmaya çalıştığınızda ve herkes anlamazken bu sadece kalpten de kendime kızdım, başkasına değil, sadece kendime. Ben de düşündüm ki buradan çıkmalıyım. <clears throat> Özür dilerim. Çünkü kızgınım. Herkes gibi sinirlendiğinde aptalca şeyler yapabilirsin. Kızdım ve sonra anladım ki kahretsin bu spor. İzin ver doğru olanı yapayım ve geri döneyim. Sadece kalbimden konuştum. Çok zor oldu. Anthony Joshua'nın Anthony Joshua konuşmasına devam ediyor. Ama bunun bir bedeli var. Büyük bir bedeli. Beni asla kırmaz. Ama beni kırmamak için gerçek bir güç gerekir. Ve bu gece bir kayıp aldığımda zırhta küçük bir çatlak var. Ve sanırım beni sadece üzgün gördün. Ve konuşma ile ben sadece nereden geldiğim hakkında konuşuyordum. Yollardaydım gerçekten ve boksta, boksa geçiş yaptım.
Bu gerçekten hayatımı değiştirdi ve beni daha da yakınlaştırdı. Tanrı'ya ve beni pek çok insanla tanışmaya yaklaştırdı. Ve konuşmamla her şeyi sıraya koydum. Ama şampiyon Oleksandr Usyk'i de unutmayalım. O da olağanüstü bir performans sergiledi. Onu takdir ediyorum diyor Anthony Joshua. Ringde ne söylediğimi hatırlayamıyorum, hatırlayamıyorum. Çünkü çok tutkuluydu. Ama ona da büyük bir tarihi kavgada yer aldığı için teşekkür etmek istiyorum. Tango için iki kişi gerekiyor. Ben de öyleydim. Üzgünüm diyor Anthony Joshua. Anthony Joshua'nın konuşmasının ardından Oleksandr Usyk maçla ilgili şunu söylüyor. sekizinci roundda zaten galip geldiğini gördüm. sekizinci roundda diyor galip geldiğini gördüm. Ve kendime sürekli sakin ol, durma, duramazsın, durma diyordum. Bazı büyük şeyler tehlikedeydi. Tanrı'ya şükür kemerler Ukrayna'ya geri dönüyor ve zafer bizimle ve Ukrayna kazandı diyor Oleksandr Usyk. Usyk'in e, pardon Joshua'nın partneri e, Oleksandr Usyk'le ilgili şunu söylüyor. Belki diyor beyin sarsın, sarsıntısı geçirmiştir. O mikrofonu üzerinden almak için biri gerekiyordu. Kimse almadı diyor. Takım adına diyor Oleksandr Usyk'ten özür dilerim. Takımda biri onu kurtarmalıydı diyor. Anthony iyi bir insan. Karakteri <coughs> karakterine aykırıydı. Bir atlayıp onu durdurmalıydı. Sadece yanlış zamanda söylenen sözlerdi diyor Anthony Joshua'nın partneri. Lennox Lewis bu maçla ilgili şunu söylüyor. Usyk'ten harika bir dövüş. Galibiyet için tebrikler. Kesinlikle kazandın. Anthony Joshua'dan da iyi, iyi bir performans. Üzülme, orada hala görmek istediğimiz büyük kavgalar var diyor Lennox Lewis. Ve e, yine açıklamalar var. Frazer Clarke açıklamasına devam ediyor. Clarke belki sarsılmış, o mikrofonu ondan çıkartmak için bir alırdım, takım adını özür dilerim. Yok, bu değil. Bir saniye. Oleksandr Usyk açıklamasına devam ediyor. Bu zaferi diyor ülkeme e, adıyorum. Devam ediyor. Bu adam olağanüstü bir yetenek. Onu üç kez tezahürat edeceğiz diyor Usyk.
Yine Anthony Joshua ile antrenman yapar, yapan Frazer Clarke diyor ki bir spor salonuna arkadaşı ve genel olarak bir arkadaş olarak genel olarak olanlardan rahatsız olan herkes için patlama için onun adına özür dileyebilirim diyor. Anthony Joshua için özür dileyebilirim diyor partneri. Ekibi buna söylediğim için bana kızmış olabilir ama orada kurmaya takıldı, korumaya takıldığımı hissediyorum. Bir onu kendisinden kurtarmalıydı. Kelimeler ama kelimeler ama boksun gerçek yansıması olarak o zaferi kutlamanın zamanıydı ve o bunu hemen yapmadı ve bunu doğru olduğunu düşünmüyorum. Anthony harika bir insan ve birçok insan için çok şey yaptı. Benim için çok şey ama orada biraz kötü bir şey yaşadığını ve karakter dışı olduğunu hissediyorum diyor Anthony Joshua'nın rakibi. Tyson Fury'nin Tyson Fury'nin açıklaması var. Tyson Fury diyor ki bunu izledikten sonra ikisi de çalışıyor. Şimdiye kadar gördüğüm en kötü ağır siklet unvanı dövüşlerinden biriydi. Gel bir tane aynı gecede ikisini de döverim diyor Tyson Fury. Çek defterini çıkar çünkü Çingene Kralı sonsuna, sonsuza kadar burada kalacak diyor Tyson Fury. Yine Anthony Joshua'nın konuşmasının tamamı şu şekilde arkadaşlar. Hikayemi bilseydin tutkuyu anlardın diyor Anthony Joshua. Ben gençlikten gelen seçkin bir umut olan beş yaşındaki amatör bir boksör değilim. Hapse girecektim. Kefaletle çıktım ve kıçımı çalıştırmaya başladım. Savaşabilmek istedim. Bu Usyk'i çalışıyorum. Üzgünüm ama bunun nedeni bu işe verdiğimiz tutku. Bu adam beni bu gece yenebilir. Belki daha iyisini yapabilirdim. Ama bu ne kadar sıkı çalıştığımı gösteriyor, göstertiyor, gösteriyor. Bu yüzden lütfen dünya ağır siklet şampiyonumuz olarak ona bir alkış verin diyor Anthony Joshua. Daha sonra devam ediyor. Ben on iki roundluk bir dövüşçü değilim. Bana bakın. Ben yeni bir tür ağır sikletim. Mike Tyson, Sonny Liston, Rocky Marciano, Rocky Marciano gibi kombinasyonlar atamıyorsunuz. Ben on sekiz taş ağırım, zor iş. Bu adam olağanüstü bir yetenek. Onu üç kez alkışlayacağız diyor Anthony Joshua. Tyson Fury'nin amcası da şunu söylüyor. Anthony Joshua üst düzey bir adam ama burada gerçek olalım, bu kavgada hiç de yakın değildi. Geri izlemeler gerekiyor, daha iyi değil ve her şeyi denedi ama iyi olduğu yerde yeterli skor yok diyor Tyson Fury'nin amcası. Sırasıyla açıklamalar bu şekilde arkadaşlar.
Yine açıklamalar var ama onları zamanla sizlere aktaracağım. Ama şimdilik Anthony Joshua'nın ringin, iç, e, ringin içerisindeki konuşması bu şekilde. Bir sonraki videoda tekrar görüşürüz. Zaten zaman zaman maçla ilgili e, yorumlar yapacağım. Boksörlerle ilgili açıklama, açıklamalarını sizlere aktaracağım. E, herkese iyi günler. Kendinize çok çok iyi bakın. Kanala abone olup beğeni yapmayı unutmayın. Hoşça kalın.